Önemli bir yer.
İsim neydi?
Eliyle bak, eliyle.
Bak şöyle
Öyle değil. Çek bir tarafını.
Şöyle hep.
Ha şöyle çek.
Bak.
Ha. Böyle şey yap yani.
Yok yani <laughs> hiçbir şey kalmadı. Yapacak bir şey yok.
İşten geldim. Direkt ben yangın var dediler. Tanker aldım. Direkt yukarı çıktım. Aşağı mahalleye indim. Bana dediler sen yukarı çık. Burası kalabalık. Yukarı çıkarken de çok az bir yol kaldı zaten. Orada da patladı. Ben de durmadım. Devam ettim artık.
Yapacak bir şey yok.
Ben dedim bir lastik getireyim de. Baktım lastik bulacak biri de yok.
O dedim olmaz dedim, sen devam et. Hemen şey et. Ama mimar şu. <laughs> Baştanki oğlum. Dede bana hadi gidelim gidelim diye şey. Yani şeye karıncanın su götürmesi gibi ne kadar olsa olsun fark etmez dedik. Hiç olsun bir fayda olsun.
Yani
Bayağı gitmişsin be abi.
Ne yapacak artık, yapacak şeyine kadar gidecek.
baya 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 baktı duman çıkıyor, gene devam ediyor bak. Bak yani lastik olduğu gibi artık gidiyor yani. Tabii.
Şeyler şu greyderler aşağı gelmesine varken evi diktiydi.
Evet. Evet. Zaten o yolun bittiği yerden yangın yerine giriliyor.
Aşağıda değirmen
İtfaiyelere oradan su veriyoruz.
ben evvel değil de orayı yanma beni.
Aşağıda arazözler var.
Tam az bir şey geldi.
Görüntüden haberim yok da aşağıdaki yangın bölgesine gittim ben. Oradan da sen dediler yukarı çık. Yukarısı daha suya ihtiyacı var. Oraya çıkarken de çok az bir mesafe kaldı. O arada da lastik patlamış. Ben onu zaten fark etmedim de. Baktım lastik getirecek biri de yok. Öyle o şekilde devam ettim.
Ne düşündün ya abi o anda? Yani ne düşündün? Yetişmem lazım dedin. Ne dedin?
Yo, o şekilde o zaman hiçbir şey aklıma gelmiyor zaten.
Hı hı.
O anda hiçbir şey düşünmedim. Sadece devam.
Bir an evvel.